Merhaba arkadaşlar. Evet, ne bulduk? Amanita muscaria. Yani sinek mantarı. Şirinler mantarı diye de biliniyor. Bunun içerisinde muscimol ve ibotenik asit var arkadaşlar. Biraz yaşlanmış bir örnek. Üzerindeki sihirler dökülmüş. Klasik Amanita volvası dipte. Bunun güzel bir de yüzüğü olur. Yüzüğü bakın şurada dağılmış. Üstünde beyaz sihirler zamanla, yağmurla, e, rüzgarla ve benzeri etkilerle bu sihirler dökülüp sizi Sezar mantarı diye kandırabilir ama bunun altı ve sapı Sezar gibi sarı olmaz, beyaz olur. Ne içeriyor dedik? Müsimol ve ibotenik asit içeriyor. Tahmin ettiğiniz gibi öyle psilocybin falan içermiyor. Özellikle gençler bu konuda bana çok soru soruyor. Uzak durun arkadaşlar. Beyin hücrelerine zararı olduğu yapılan araştırmalarla kanıtlanmıştır. Panterina sendromu denilen şiddetli kasılmalara, zehirlenmelere sebep olur. Aşırı tüketimi halinde. Özenmiyoruz, uzak duruyoruz. Bilginiz olsun. Amanita muscaria e, aynı zamanda Amanita ailesindeki çok tehlikeli mantarlardı. E, Amanita muscaria aynı zamanda Amanita cinsindeki çok tehlikeli mantarlar ile de karıştırılabilir. Bu da sizin için ölümcül olur. Bu konuda da bilginiz olsun. Volvo'yu kopardık. Bunun Volvo böyle çok ayrı değil. Beyaz bir et rengi. Beyaz lameller. Sinek mantarı denmesinin nedeni de sinekleri görüntüsü ve kokusuyla kendi üzerine çekip sporların başka bir bölgeye taşınmasına e, sebep oluyor. O yüzden çok bol sinek görürsünüz bunun üzerinde. Sinekler de kafayı buluyor galiba. Daha sonra onları cazibesiyle kendine çekip kendi sporlarını yaydırıp kullanıyor sinekleri bir nevi ve sporlarını başka bölgeye taşıyor. Bir başka türde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.